Bugün Diyarbakır'daki en kadim halklardan birisi olan Süryani cemaatimizin Meryem Ana e, Kilisesi'ni hep beraber ziyaret ettik. Meryem Ana Kilisesi Diyarbakır'daki e, milattan sonra üçüncü yüzyıldan kalan en e, eski yapılarımızdan, tarihi mekanlarımızdan, dini yapılarımızdan, inanç merkezlerimizden bir tanesi. Hala aktif olarak cemaat tarafından, Süryani cemaati tarafından kilise olarak kullanılan bir yapı. Az önce e, kilise görevlimizle beraber, sizinle beraber gezdik. Tabii Meryem Ana Kilisesi'ni önemli kılan geçmişte burası biliyorsunuz Süryani cemaatinin genel patriklik merkeziydi. Doğru mu Saliba?
Doğrudur Sayın Valim.
Daha sonra patriklik merkezi Diyarbakır'dan diğer şehirlere, Mardin'e ve daha sonra da Şam'a taşınıyor. Ama bir dönem Diyarbakır Meryem Ana Kilisesi bütün bölgede yaşayan, Orta Doğu'da yaşayan Süryani cemaatinin patriklik merkezliğini de yapmış bir kilise. Ve şu anda kilisede bulunan Hazreti İsa'nın çarmıha gerildiği inanılan kutsal haçın bir parçası da şu anda kilisede, Meryem Ana Kilisesi'nde muhafaza ediliyor. O bakımdan da çok önemli bir yer. Önemli azizlerin burada e, kilise içerisinde mezarları var. İnanç bakımından Diyarbakır'ın önemli merkezlerinden bir tanesi. Kilise iki bin dört iki bin beş yılında cemaat tarafından restorasyonu yapılmış. İyi de bir restorasyon yapılmış. Şu anda e, kilisede çok fazla yapısal bir sorun da gözükmüyor. Ama e, Süryani mezarlığında biz Büyükşehir Belediyesi olarak e, bir ay önce Saliba beni ziyaret ettiğinde bir temizlik yapmıştık. Orada bazı çalışmalarımız olacak. Kilisenin güvenliğiyle ilgili, güvenlik kameraları ile ilgili bir sorun var. Belki o konuda beraberce kilise yönetimiyle bir çalışmamız olacak. Yine az önce ziyaret ettiğimiz kilisenin kütüphanesinde bulunan Süryanice el yazması çok sayıda eser var. Belki o eserlerin Türkiye Cumhuriyeti El Yazmaları Başkanlığı'yla işbirliği yaparak onların dijitale aktarılması çalışmasını yine beraberce yapabiliriz. Meryem Ana Kilisesi Diyarbakır'ın çok önemli bir değeri. Burayı yaşatmak, koruma, korumak ve gelecek nesillere aktarmak hepimizin ortak görevi.
Ki halen zaten cemaatin Diyarbakır'da yaşayan Süryani vatandaşlarımızın kullandığı bir ibadethane, bir kilise burası. O bakımdan da buranın her türlü ihtiyacını gidermek bizim görevimiz, işbirliğimiz, cemaatle işbirliğimiz de devam edecek. Ben teşekkür ediyorum. Gayet temiz bulduk kiliseyi Saliba. Çok teşekkür ediyoruz. Düzenli bir kilise. Rabbim burada ibadet edenlerin ibadetini de kabul etsin. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.